Merhaba arkadaşlar, Cellat yayınlarken Mehmet onu çağırıyor. CEMRE yazmış diyor, yani çoğunluk öyle dedi diyor. Sizce ne diyor? Yorumlara yazın. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim.
Hop. Oğlum ne kadar yakışıklı çıkmışım lan. Benim bu maskem nerede acaba ya? Arkadaşlar şu maskeden bulursanız bir söyleyin bana da alayım ya. Medya vekili teşekkür ederim. Oğlum ne yakışıklı çıkmışım lan. Bu üstümde o zaman ne giymişim? Sweet giymişim. Sweet Bonanza. Şey yok, o değil. Yanlış karıştı. Böyle bir şey. Saatin en iyi yayıncısı olduğun için tebrikler. Bu kim oğlum? En iyi yayıncı mı? İkinci olduğun için en iyi yayıncı derken. Bu kim oğlum? Bu isimler kim lan? Saatin en iyi üçüncü yayıncısı olduğunuz için. Ne? Ne? Ne dedi? Mehmet! Mehmet ne oldu?
Ben bakarım.
He. Ne dedim?
Gelsene buraya.
Ne dedim acaba? Dur çok merak ettim. Mehmet ne oldu?
Ben bakarım.
He. Ne dedim?
Gelsene buraya.
Ne dedim acaba? Dur çok merak ettim.
Cemre'nin tüm yayınlarını açıyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Yorumlamayı size bırakıyorum. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.